Saat 2:30 olmuş ama Urmi hala... Ah, nereye gitti ki?
Gel hadi, sandığı açmak için güzel bir yer buldum. Hadi hemen ileride.
Sahi mi? Gidelim. Sanırım o suratsız kadın uyandı. Evet. Sandığın evde olmadığını gördü ve sonra polise haber verdi anne.
Raşi kızım, şunu tutar mısın? Ben çantamı alacağım. Kilidi burada kıracağız.
Kapı kilitliydi. Kapıyı anahtarla açtım. Sen nasıl çıktın?
Masum yeni bölümüyle pazartesi günü Kanal 7'de.